Bombayı patlat. Acil haber verildi, transfer haberi, Beşiktaş'a Nijeryalı golcü. Transfer olmak için. Son dakika spor haberi, üst üste transfer hamleleriyle kadrosunu güçlendiren Beşiktaş, çalışmalarını ara vermeden sürdürüyor. Hücum hattına takviye yapmak için kolları sıvayan siyah beyazlılar, aradığı ismi İtalya'da buldu. Karan Kartal, çizme ekiplerinden Cremonese'de forma giyen Nijeryalı Yıldız Okereke'yi kadrosuna katmak istiyor. İşte detaylar. Transferde tam gaz devam eden Beşiktaş'ta gündem David Okereke transferi. Hücum hattının ön tarafına Cenk Tosun'un da yerini alabilecek hareketli bir golcü arayan siyah beyazlılar Okereke için ısrarını sürdürüyor. Santrfor dışında sağ ve sol kanatta da oynayabilen Cremoneseli forvet oyuncusu, Beşiktaş'ın ilgi odağı. Nijeryalı futbolcu, Beşiktaş ile anlaşabilmek için kulübünün yetkilileriyle görüşmeler yapmaya devam ediyor. 25 yaşındaki oyuncu, geçtiğimiz sezon 38 resmi maçta 9 gol ve 3 asistlik katkı verdi.